Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Tecrid-i Sarih, Sahih-i Buhari tercümesi ve şerhi çalışmaya devam ediyoruz. bin altı yüz otuz sekizinci hadis-i şerife geldik. Seriyeler başlığı altında. An Ebi Musa el-Eş'ari radıyallahu anh ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem ba'asehu ve Muaz ibn Cebel ilel Yemen. Evet, onu ve Muaz bin Cebel'i Yemen'e e, gönderdi. E, Kâle dedi ki ve ba'ase kulle vahidin minhuma ala mihlafin. Onlardan her birini bir bölgeye gönderdi. Mihlaf göl, bölge demek. Kâle vel yemenu mihlafani. Ki Yemen iki bölge idi diyor. Sümme kâle. Sonra buyurdu ki yessira ve la tuassira. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Ve beşşira ve la tuneffira. E, müjdeleyin, nefret ettirmeyin buyurdu. Fantalaka kullu, kullu vahidin minhuma ila amelihi. Ve onlardan her biri işine, görevine e, gitti. İntalaka gitti, ayrıldı. Ve kâne kullu vahidin minhuma. Onlardan her biri İzâ sâre fî ardıhi. Kendi e, görev alanında, yani kendi görevli olduğu bölgede dolaştığı zaman, bu sâre dolaşmak, yürümek, e, dolaştığı zaman ve kâne garîben min sahibihi e, ve arkadaşına da yaklaştığında, burada gariben hani yakın olduğunda, diyelim ki e, valilik yaptığı bölgede arkadaşının sınırına yakın olduğu yerde ahdese bihi ahden, onunla ahdini tazelerdi. Bu ahdese yenilerdi, yani görüşürdü, bir araya gelirlerdi. Feselleme aleyhi ve ona selam e, verirdi. Fesare Muaz fi ardıhi gariben min sahibihi e, ve Muaz kendi bölgesinde arkadaşı Ebi Musa, Ebi Musa'ya yakın bölgede e, dolaşırken fecca'e geldi, yesiru ala bagletihi, e, katırı üzerinde idi. Hatta enteha ileyhi, ona vardığı zaman ve izâ huve, e, bir gördü ki o calisun, oturuyor. Ve kad ictema'a ileyhin nasu, e, insanlar etrafında toplanmışlar. E, ve izâ raculun indehu, e, ve onun da yanında bir adam var. Kad cumi'at yedahu, E, ile unukihi, yani elleri boynuna e, toplanmış, bağlanmış. Fekale lehu Muaz. Muaz dedi ki ya Abdullah İbne Kays. Yani e, bu e, Ebu Musa'nın bakın ismidir. E, ey Abdullah İbni Kays, eyyeme hâze, bu da nedir dedi. E, kâle hâzâ raculun, bu e, kefere ba'de islamihi. Yani Müslüman olduktan sonra inkar etmiş bir adamdır. Hatta rivayetlerde bir Yahudidir denmiş. E, kâle dedi ki bunun üzerine la enzilu hatta yuktele. Yani o öldürülmedikçe ben bineğimden inmem dedi. Kâle innema ci'e bihi lidâlike. Yani seni buraya getiren sadece bu mudur? Yani fe enzil, in dedi. Kâle ma enzilu hatta yuktele. O öldürülmedikçe inmem dedi. Fe emara bihi, ve o emretti. Fe kutile. O da öldürüldü. Sümme nezele. Sonra Muaz İbni Cebel atından indi. Fekale dedi ki ya Abdallah. Ey Abdullah, keyfe tekra'ul Kur'ane. Kur'an'ı nasıl okuyorsun? Kale e, e tefevvekuhu tefevvukan. Yani kısım kısım okuyorum. Onu günün belli vakitlerine ayırarak okuyorum. Yani hepsini birden okumuyorum. Kale fe keyfe tekra'u ente ya Muaz. Peki sen nasıl okuyorsun? Kale Hazreti Muaz radıyallahu anh dedi ki enamu evvelel leyli, gecenin öncesinde yani başında uyurum. Fe ekumu, sonra kalkarım. Ve kad kadaytu cüz'i minen nevmi. Yani uykudan bir kısmımı uyumuş olurum. Fe akra'u ma ketaballahu li. Ve Allahü Teala'nın benim için dilediği kadarını okurum. Fe ahtesibu e, nevmeti kema ahtesibu e, kavmeti. E, yani uykumdan da e, işte ayakta, yani uykudan uyanıkken de bütün yaptıklarımın karşılığını Allah'tan umarım dedi. Ben bu şekilde e, okurum dedi. Evet, burada e, birçok e, konu e, geçmiş ve bununla ilgili aşağıda e, biraz detay vermiş. Hazreti Muaz on sekiz yaşında Müslüman olmuş, Akabe biatında bulunmuş bir ensar genciydi. Müstesna bir zekaya ve güzelliğe sahipti. Bütün gazvelerde Peygamber Efendimizin yanındaydı. Peygamber Efendimiz ümmetimin helal ve haramı en iyi bileni Muaz'dır buyurdu. Tihame'de henüz otuz beş yaşında bir genç iken bir taun, yani salgında vefat etti. Ve Ebu Musa el-Eş'ari de Kur'an okumakta E, hususi bir tevfike mazhardı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, Ebu Musa'ya Davud Peygamber'in elhanından, yani onun okuyuş tarzından bir lahin verilmiştir dedi. E, Yemen gibi koca bir bölgenin dünya işler arasında yukarıda gördüğümüz ibadet ve hakka ubudiyet hususunda muntazam programları bizim için ibret vesilesidir diyor. Yani hem koca bir bölgenin işlerini yürütürken hem de gece kalkıp Kur'an okumak. Mesela Muaz Hazretleri bir geceyi diyor üçe ayırıyordu. Uyku, namaz ve Kur'an kıraati. Uyku vücudun kıvamı olup e, vücudun sıhhatine ve kıvamına uygundu. E, namaz kadar sevabı mucib olduğunu Muaz bin Cebel'den öğreniyoruz diyor o uykunun. bin altı yüz otuz dokuzuncu hadis-i şerif An Ebi Musa el-Eş'ari radıyallahu anh ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem ba'athehu ilel Yemen, onu Yemen'e görevli olarak gönderdi. Fesse'elehu an eşribe, ve ona Yemen'deki iç, içeceklerden e, sordu. E, tusna'u biha, yani onların yapıldığı şeylerden. E, fekale dedi ki ve ma hiye, e, ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam nedir onlar dedi. Kale, o da e, dedi ki el bit'u vel mizru. Bit'u denilen baldan yapılan bir iç, içki, bakın burada söylüyor. Vel mizru ve mizru denilen darı, arpa ve mısırdan yapılan içecek. Fekale ve bunun üzerine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki küllü müskirin haramın. Her e, sarhoş edici şey haramdır. Evet, müskir sarhoşluk veren demek. Ve e, bin altı yüz kırkıncı hadis-i şerif Anil Bera İbni Azib ondan nakledilmiş radıyallahu anh. Kale be'athena Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ma'a Halid İbnil Velid ilel Yemen. Evet, bizi Halid bin Velid'le Peygamber Efendimiz Yemen'e gönderdi. Kale dedi ki sümme ba'ase Aliyen, sonra Ali'yi de bakın ba'de zalik, yani Ali'yi de ne yaptı bundan sonra mekanehu, onun yerine, yani Halid bin Velid'in yerine gönderdi. Fekale ve ona emretti ki Mur ashabe Halidin men şa'e minhum en yuakkibe ma'ake fel yuakkib ve men şa'e fel yukbil. Evet, yani e, o e, işte seninle beraber düşmanın yuakkibe nedir? Takip etmek. Takip etmek isteyen kimseler e, ne yapsınlar? Fel yuakkib, takip etsinler. Yani ganimetten istifade etsinler. Ve men şa'e, dileyen de gitmeyip fel yukbil, dönsünler.
Yani böyle emret dedi. Fe kuntu fi men akkabe ma'hu. Ben de e, onunla beraber düşmanı takip edenler arasındaydım. Kale fe ganimtu evakiyye zevati adedin. Ben diyor bu e, takipte, yani düşmanın peşine giderken e, pek çok evaki ukiye, yani pek çok altın e, zevat adet, yani burada zevat adet yani çok sayıda demek. Çok sayıda ukiye aldım ganimet olarak e, diyor. E, bunun Yemen hareketlerinin Taif Harbi'nden dönüşten ve Huneyn ganimetinin Cirane'de taksiminden sonra vuku bulduğunu söylüyor kaynaklar e, diyor. E, peki şöyle, bundan önce Buhari'nin birkaç rivayeti daha vardır ki biri şudur. Muaz bin Cebel Yemen'e vardığında bir sabah Yemenlilere imam olup sabah namazı kıldırırken Nisa suresini okumuştu. Muaz, "Vettehadallahu İbrahim'e halila." Allah Allah İbrahim'i dost edindi deyince arkasında namazın sıhhatini, fesadını bilmeyen bir Yemenli İbrahim'in anasının gözü aydın diye haykırmıştı diyor. Evet, burada e, ukiye içinde bir not düşmüş. Ukiye kırk dirhemdir. Biz altın dedik ama kırk dirhem, onu hat düzeltelim. Bu hususta ehli hadisin, fukahanın, lügat alimlerinin icmaı vardır e, diyor. Ve e, burada e, kalalım. Devam edeceğiz inşallah çalışmaya, buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.